Selamlar kıymetli gençler. Geldik serimizin son konusuna. Grafik problemleri yirminci videodayız. Artık son videonun belki bu son, belki de bir sonraki son olacak. Ben yirmi bir diye hesap ettim ama lakin bunu da biliniz. Belki bunu da sığdırabilirim. Çok önemli mi? Değil hocam. Çünkü biz zaten serinin tamamını izledik. yirmi birde olsa yirmi ikide olsa izleyeceğiz diyorsun. Doğrudur. İnşallah öyledir. Başlıyorum. Peki burada birazcık daha tanıtım yapalım. Grafik nedir? Ne işe yarar? Bunlarda Ö S Y M neyi soruyor? Hadi bir bakalım. Grafikte Ö S Y M sevgili gençler iki tane soru sormuş olduğu yıllar var. Ama ve lakin genel itibariyle bir tane soru soruyor ve soruyor. Bunlarda da özellikle son dönemleri söylüyorum. Sütun grafiğin içerisine dairesel grafiği koyabiliyor. Sütun grafiğin içerisine başka bilgilerle bir şey koyabiliyor. Dairesel grafiği dairesel grafikle sorabiliyor. O yüzden mantık olarak dairesel grafik ne işe yarar? Bunu anlatacağız. Sütunu zaten çok rahat yaparsınız. Bunu da göstereceğiz bunun içerisinde. Peki başlatalım. Şunu da söyleyeyim. Bakın özellikle dairesel grafiklerde üç yüz altmış dereceyi bileceğiz. Ve aynı zamanda burada anlatacağım videolarda kolay kısmının Ö S Y M'den gelmesini beklemiyorum. Ama orta ve zor dediğimiz seviye tam Ö S Y M'lik. O yüzden ama o yüzden oralara çok dikkat ediniz. Başlayalım mı? Daire grafiğinde açılar toplam üç yüz altmış derece olur demiş. O halde daire grafiği hep üç yüz altmış derece üzerinden yapılacaktır. Eğer bize şöyle bir grafik verirse, mesela bir örnek gösterelim. Böyle bir grafik vermiş olsun. Bu grafiği de böyle parçalara ayırmış olsun. Bu parçalardan da yorumlar yaptırmaya başlarsa biz de ona göre düzenlemelerimizi yaparız. Bak güzel arkadaşım, nasıl yapacaksın biliyor musun? Şurası kaç derece olsun? Atıyorum yüz derece olsun. Bilmiyorum doğrudur ya da görsele bakarak aşağı yukarı bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Burası yüz yirmi derece olsun. Buraya ne kaldığını bulmak istersen toplamı işte üç yüz altmışı tamamlatacaksın. Topladım iki yüz yirmi. üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkartacaksın. Geriye kalan da bu vesileyle böyle bulacaksın. yüz kırk derece. Yani buradaki ifade sana verilmez. Üçüncü ya da dördüncü varsa kaçsa onu sen bulacaksın. Peki hocam buldum da ne işe yarayacak? Şöyle, dairenin tamamını belirli bir miktar olarak verdiğinde, örneğin bu ne olsun? Bu satış miktarı olsun. Adam bize desin ki yüz yirmi tane kitap satsın. Bu dairesi, bu dairesel grafik yedi yüz yirmi, yüz yirmi dedim pardon, yedi yüz yirmi tane kitabı göstersin. Bu yedi yüz yirmi tanenin yüz kırk tanesi matematik olsun, yüz yirmi, yüz kırk değil, yüz kırk derecesi matematik olsun, yüz yirmi derecesi fizik olsun, yüz derecesi kimya olsun. Bizden buradaki matematik sayısını sorduğu zaman şöyle yapmanız gerektiğini bileceksiniz. yedi yüz yirmi tane kitabın karşılığı toplamda üç yüz altmış dereceye eşit.
üç yüz altmış derece yedi yüz yirmi kitapsa bizden istenen matematik yüz kırk derece olduğu için yüz kırk derece kaç kitaptır diye buradan oran orantıdan buluyorsunuz. Bakın bu bunun iki katıysa bunun iki katı kadar olacak ya da o bildiğiniz içler dışlar muhabbetini de yapabilirsiniz. Yani hocam ne demek istiyorsun? yedi yüz yirmi çarpı yüz kırk eşittir üç yüz altmış çarpı soru işareti. Bu bunun direkt iki katı. Dolayısıyla buradaki kitap sayımız yüz kırk çarpı ikiden iki yüz seksen kitap yapar. Buradaki kitap iki yüz seksen tane eşit. Yani dereceyi kitap sayısına dönüştüreceğiz. Unutmayın, yapacağımız yöntem bu olacak. Diğer problemlerde uyguladığımız işlemler grafikte verilecek. Bunlar aynı işlemlerle yapacağız. Yani diğerlerinde diyordu ki işte matematikten iki yüz seksen vardı. Buna göre başka bir şeyler soruyordu. Burada matematikteki sayıyı da sen bulacaksın grafik üzerinden dedikten sonra. Hadi bakalım gelsin kolaylarımız. Birincisi sütun grafiği. Aşağıdaki grafik bir defans oyuncusunun son beş sezonda attığı gol sayısını göstermektedir. Buna göre son beş sezonda attığı gol, sayı, gol sayısı ortalaması diyor. Neydi ortalama? Hatırlıyorsun değil mi oran orantıdan da, işte yaş problemlerinden de, hatta hareketteki o toplam yol bölü toplam zaman. Burada da aynı şey. Toplam sezonda atılan golü toplam sezona böldüğünüzde ortalamayı bulursunuz. Birinci sezon altı tane atmış. İkinciye geldiğimde bu yıla göre nereye gelmiş? beşin karşılığı beş tane buraya yazdım. Buraya geldiğimde iki bin on dokuz iki bin yirmi tam üçün olduğu yer. Dolayısıyla üç tane atmış. Burası tam üç sınıra bakıyorsunuz. üç sınır dördü verdiği için burası dört. Buradaki uç sınırımız ikiyi verdiği için buradan da iki tane gol atmış. Toplam gol sayımız ne yaptı? altı, beş daha on bir. üç daha on dört. dört daha on sekiz. iki daha yirmi yaptı. yirmi tane gol atmış. Ne zaman? beş sezonda. O zaman toplamdaki sezon sayısına bölünür. Sezon başı atılan gol sayısı dört yapar dersiniz. Ortalama böyle bulunur. Mesela yine biraz önceki mantık. Bir sitede diyor iki odalı, üç odalı, dört odalı daireler bulunmaktadır. Aşağıdaki dairesel grafikte sitedeki bu dairelerin sayıca dağılımı gösterilmiş. Tamamdır. iki odalı, üç odalı, dört odalı dairelerin oda sayıları bu kadarsa dört odalı daire sayısı kaçtır? Bak güzel arkadaşım, mantığımız şu. Özellikle diyorum dairesel, şöyle dairesel grafik olduğunda üç yüz altmış x üzerinden gidin. Yani hocam ne demek istiyorsun? Toplam toplam dairemiz toplam dairemiz üç yüz altmış x. otuz altı x olsa olur mu? Olur olur, sıkıntı yok. Ben biraz daha rasyonel uğraşmak istemiyorum. üç yüz altmış x olsun. Devam ediyorum. Bu durumda yüz sekiz x'in yüz sekiz derecenin karşısı ne olacaktır? üç yüz altmış derece üç yüz altmış x ise, o yüzden bunu yapıyorum. yüz sekiz derecenin karşısı ne olur? E, tabii ki yüz sekiz x olur. Burası yüz sekiz x tane daire var. Buranın karşılığı yüz yirmi x olur. Buranın karşılığı yüz otuz iki x tane daire olur. Bunlar daire oldu. Ama bana ne vermiş soruda? Oda sayısını vermiş. Odaya çevirelim.
dört odadan oluşuyorsa bu kadar daire yüz sekiz çarpı yüz sekiz x çarpı dört tane oda buradan gelir. Buraya geldim. Burası yüz yirmi x daire, her biri üç odalıysa yüz yirmi x çarpı üç yapacaktır. Artı buraya geldim. yüz otuz iki x tane dairemiz var. Her biri iki odalı çarpı iki. Bütün hepsindeki oda sayısı iki yüz altmış dördü verdi. Toparlayalım. İşlemlerin sonucu otuz ikiden dört yüz otuz iki x buradan geldi. Şurası üç yüz altmış x'i verecektir. Şurası da ne yapacaktır? yüz, iki yüz altmış dördü verdi. iki yüz altmış dört x eşittir iki yüz altmış dört yaptı. Sevgili gençler, burayı biraz daha toparlayalım isterseniz. dört, şuralar önce yapalım. dört sıfır ikiden altı yapacaktır. Sonra ekleriz. altı on iki bir elde, e, aman bir elde diyorum. on iki, on beş bir elde. Buradaki ifadeden iki, beş, dokuz bir de elde on yaptı. bin elli altı x eşittir iki yüz altmış dört. X'i çektik mi? iki, x'i çektiğimde iki yüz altmış dört bölü bin elli altı. Hocam ben bunun direkt katı olduğunu gördüm. Görüyorsan hiçbir sıkıntı yok. Görmüyorsan parçalı gönder demiştim. Bu bunun dikkat ederseniz dört katı olacaktır. dört katına denk gelir. Böyle verirler sorularda, zaten sıkıntı yok. X'i bir bölü dört bulduk mu? dört odalı daire sayısı demiş. dört odalıya geldim. Ne dedim? yüz sekiz dedim. X'i buldum mu? Evet hocam. O halde yüz sekiz çarpı bir bölü dört. ikiye böldüm elli dört. Bir ikiye daha böldüm yirmi yedi yaptı. O halde benden istediği daire sayısı dört odalı olan yirmi yedi tane daire var dersin. Yine bakalım. Buradaki açı değeri verilmemiş. O halde nasıl anlatmıştım? altmışı, yüz altmışı, doksanı topluyorsun. altmışı, yüzü, pardon yüz altmış demişim, topladım. doksanı topladım. O da eşittir iki yüz elli yaptı. iki yüz elliden sonra üç yüz altmıştan da iki yüz elliyi çıkartıyorsun. Geriye ne kadar kaldı? yüz on kaldı. Armuda düşen açı değeri yüz on derece. Sevgili gençler, işlemlere başlatıyorum. Diyorum ki armut sayısı elma sayısından on iki fazla. Armut sayısı elma sayısından. Bir şey verilmediyse, bir şey verilmediyse, şu kadardır demediyse hemen de ki bütün hepsi, hepsi diyorum ha, dikkat. üç yüz altmış x olsun. Elma kaç oldu? doksan x oldu. Armut kaç x oldu? yüz on x oldu. Erik yüz x oldu. Açı değerleri kadar x dersin. Zeytin altmış x oldu. Denkleme geliyorum. Armut sayısı yüz on x neymiş? Neyden fazlaymış? Elmadan. Elma ne kadardı? doksan x. Ne kadar fazla? on iki fazla. Gönderdim bunu bu tarafa. yüz ondan doksan çıkarsa yirmi x eşittir on iki. X'i yalnız başına bıraktım. on iki bölü yirmi. Sadeleştir. dörde böldüm üç. dörde böldüm beş. Peki bahçede toplam kaç ağaç vardır? Bahçede diyor ha, dikkat, hepsini soruyor. Kaç almıştın? üç yüz altmış x aldım hocam. Koy yerine üç bölü beşi. O halde üç yüz altmış çarpı üç bölü beş. Sadeleştirelim bence. Bu bunun yetmiş iki katı. yetmiş iki ile de üçü çarparsam cevabımız iki yüz on altı tane bahçede ağaç var deriz. Geldik yine görsellerden. Şöyle ki aşağıdaki grafikte alışveriş merkezinde satılan pantolon, kazak Kazak dedik, kazak olacak. Evet. Kazak ve gömleklere ait alış satış fiyatları gösterilmiştir. Satışımız bu, alışımız bu. Buna göre pantolon, gömlek, kazak satışından elde edilen kar oranları. Dikkat, kar oranları ha, dikkat, kar demiyor, kar oranları. Devam edelim. K G P olduğuna göre aşağıdaki sıralardan, sıralamalardan hangisi doğrudur? Kazak on iki aldın, on sekize sattın. O halde ne kadar kar ettin? altı T L kar. Karları yazalım. otuza aldım, kırk sekize sattım. O zaman karım ne? Satıştan alışı çıkartıyorum. Kuralı biliyorsun. on sekiz T L kar. Buraya geldim. yirmi dört otuz iki. Bu durumda ne olacaktı? Burası otuz ikiden yirmi dört çıkarsa sekiz T L. Normal şartlarda şu sanki daha büyük görünüyor değil mi? Yani pantolon çok büyük görünse de cevap olmayabilir. Oran dedim ya. Bir şeyin kar ya da zarar yüzdesini neye göre belirliyordum? Aksi belirtilmedikçe alış fiyatına göre. O halde birinci kazaktaki oran altı bölü on iki. Sadeleştir, bir bölü iki oranında bir karımız var. Devam ediyorum. Pantolona geldim. on sekiz bölü otuz. altıya bölelim üç, altıya bölelim beş. Bu durumda buradaki pantolonun oranı üç bölü beşmiş. Gömleğe geldim. sekiz tane gömleği, pardon sekiz T L kar, yirmi dört tane. Burası da ne yapacaktır? bir bölü üç ile buradaki gömlek yapacaktır. İster buradaki payları eşitleyin, ister paydaları eşitleyin, isterseniz ondalık kesir çevirin. Ben ondalık kesir çevireceğim. biri ikiye böldüğümde sıfır virgül beş oranı çıkar. üçü beşe böldüğümde sıfır virgül altı çıkar. biri üçe böldüğümde sıfır virgül üç çıkar. Sevgili gençler, buna göre en küçüğü hangisi? Bakın dikkat, gömlek çıktı. Buraya göre normalde kazak görünüyor ama gömlek çıktı. Sonra hangisi? Kazak gelecekmiş. Sonra da pantolon. Buradaki cümleye dikkat. Oran dediği için buraya dikkat ediyorsunuz. Devam edelim. Yukarıdaki grafik dört farklı ürünün alış ve satış fiyatlarını göstermektedir. Grafik alış ve satış tamamdır. En az kar. Bilmiyorum. En az buradan mı edildi? Karı nasıl ediyorum? Buradan satıştan alışı çıkartarak çıkardım. yirmiden on çıktı on. seksenden yirmi çıktı altmış. altmıştan otuz çıktı otuz. altmıştan kırk çıktı yirmi. Bu halde böyle bir kar oranımız var. En az kar elde edilen ürün A'dır demiş. En az kar evet on liradan dolayı bu. D ürününde yüzde elli kar elde edilmiştir. Bakalım D'ye geldim yirmi. Neydi kuralım? Yüzdeyi bulabilmek için önce karı yukarıya, alış fiyatını aşağı yazın demiştim. Ya da kırk T L'de yirmi T L kar ederse yüzde kaç kar elde ederle yapabilirsiniz demiştim. Ben buradan gideceğim. bir bölü iki. Hatırlayınız paydanın yüz olması lazım. elli ile genişlet. elli bölü yüz. O halde yüzde kaç kar elde etmiş? yüzde elli D'den kar elde edilmiştir. Doğru. C ve D ürünlerinin kar yüzdeleri. Bakın kar yüzdeleri diyor, karları demiyor.
Kar yüzdeleri eşit mi? C'ye geldim. otuz kar etmiş. otuz daha otuz kar etmiş. Sadeleştirdim. bir bölü bir. bir bölü bir demek yüz bölü yüz demek. Aslında adam ne yapmış? yüzde yüz kar etmiş. Kar yüzdesi dediği için yüzdeye çeviriyorum ya da oranı dediği için. Ama kar olarak dikkat ederseniz C ile D arasında zaten kar yüzdesinin eşit olup olmadığında yine bu şekilde çıkarmamız lazım. Şöyle olduğunda görmün aman ha, C ile D eşit yerde ama bu satışlara eşit, karları bile eşit değil. O yüzden buna da dikkat edersiniz. C ile D kar yüzdeleri eşittir demiş. D'yi zaten bulmuştum elli. C'yi buldum yüz. Eşit olmadığını gördük. Cevabımız bir, iki diyorsunuz. Şimdi dedim ki videonun başında girişte size şunu söyledim. Burada orta kıvama yapacak seviye aslında ÖSYM'lik seviyeden başlar. Bunlar ve bunun üstündeki zor seviye ÖSYM sorabilir diyorum. Çünkü her zaman kolay sormuyor. Ee, orta düzeyde aslında kolay sorular arasında diyemem ama mantığını kurduğun zaman zor da çok kolay oluyor. Orta da çok kolay oluyor, kolay da çok kolay ama mantığını kurman lazım. Peki bunları da kurmaya çalışalım bakalım. Şimdi sevgili gençler, ÖSYM özellikle iki tablolu soruyor. İki tablolu soruları biz normal matematiksel denkleme dönüştürüyoruz. Nasıl yani hocam? Şöyle ki yirmi dört tane dairemiz varmış. Bu daireler sitede yirmi dördü vermiş ha, dikkat bu önemli. yüz metrekare, yüz yirmi metrekare, yüz kırk metrekare olarak üç farklı daire modelleri bulunmaktadır. Buraya göre doksan derece yüz elli ile toplayalım. doksan ile yüz elliyi topluyorum. Önce şuradaki yüz yirmiyi bulacağım. Eşittir iki yüz kırk. O halde üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkardığımda burası ne yaptı? yüz yirmi derece yaptı. Yani şu yüz yirmi metrekareye yüz yirmi derecelik bir açı düştü. İşimiz bitmedi. yirmi dört daire. Bunun tamamı yirmi dört daireymiş. O halde artık üç yüz altmış x demiyorum. üç yüz altmış derecenin karşılığı yirmi dört daire ise yavaş yavaş ilerleyelim. doksan derecenin karşılığı kaç dairedir? O halde hızlı geçeceğim bunları. Bakın sevgili gençler, hakikaten siz bunun dört işlemleri biraz daha rahat yapın diye. Bunun dörtte biri ise cevap da dörtte biri olacak. Dolayısıyla altı tane daire var. Neresi? doksan derecenin olduğu yer. altı daire diye yaz. Bu birincisi. yüz elliye geldim. üç yüz altmış derece, hatta şey yapalım yüz yirmi derece olsun. yirmi dört tane daire ise yüz yirmi derecelik kısma kaç daire düşer? O halde üçte biri, üçte biri, üçe böldüğünde ne yapacaktır? sekiz tane daire de buna düşecektir. sekiz daire de burası. E, burayı nasıl bulacağım? Buradan yapabilirsin ama bence şunu biliyorum. yirmi dördü bildiğime göre sekiz, altı daha on dört. E, yirmi dördü tamamlaması için on tane daire de buraya kalacaktır. Devam ediyorum. Bana diyor ki yan tarafta yüz metrekareden her birinden iki yüz kırk T L ayda topluyor. O halde kaç dairem var? yüz metrekareden on dairem var. iki yüz kırk toplarsan iki yüz kırk her birinden on, aman her birinden iki yüz kırk alırsan iki bin dört yüz lira on daireden alırsın. Her biri yüz metrekare.
yüz yirmi metrekarenin her birinden üç yüz alıyorsun. O halde kaç dairem var? sekiz dairem var. Her birinden ne kadar alıyorsun? üç yüz T L alıyorsun. Bundan da iki bin dört yüz almışsın. Çok güzel. Ve son noktaya geliyorum. yüz kırk metrekareden altı dairem var. Her birinden dört yüz alıyorsun. altı çarpı dört yüz. O halde buradan da aslında iki bin dört yüz almışsın. Toplamda diyor toplanan aidat kaçtır diyor. Topladığımda cevabımız yedi bin iki yüz T L aidat, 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 aidat. Aidat toplanırmış. Başlayalım. Yukarıdaki grafikte bir pastanın hamuru hazırlanırken, hatırlarsanız bunu oran orantıda çok kullanırlar. Şunları vermişler. Bu sefer de açıyı soruyor. Dairesel grafiği soruyor. O yüzden bütün hepsini bulmam lazım. Süt için iki yüz gram, un için dört yüz gram daha toplayarak gidiyorum altı yüz. yüz gram şeker yedi yüz, yüz gram yağ sekiz yüz. Dairesel grafiğe yerleştireceğimiz zaman altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. sekiz yüz gramın tamamı üç yüz altmış derecelik dairesel grafiğe yerleşecek. Tamamını yerleştireceğim. Neyi soruyor? Yağ miktarı. Yağa geliyorsun kaç? yüz. O halde yüz gramlık yağ kaç dereceye karşılık olur? Bundan bahsediyoruz. Buradaki ifadeye geldim. İçler dışlar ya da hocam bunları silerim. sekizde biri, sekizde birini alırım. Bu da yanlış değil. Bunu bu sefer uzun anlatayım. Bu sefer üç yüz altmış, yüz ile çarptım. Ardından eşittir sekiz yüz çarpı soru işareti. Buradan iki tane sıfır atalım isterseniz. sekizi bu tarafa bölü olarak attım. üç yüz altmışı sekize böldüm. dörde bölsem doksan bölü iki, cevabımız da kırk beş derece yapmış olacaktır. Yani cevabı Ceyhan dedik. Doğrusallarda ne yapacaksınız? Bakın size tavsiyem. Özellikle şu yöntemi kullanın. Eğer grafik şeklinde gelirse benzerliği anlatayım ben size. Benzerlikten yapın. yüzde yüz böyle yaparsanız daha kolay olacaktır. Emin olun daha kolaydır. Tavsiyemdir. Kesinlikle bu tavsiyemi de kulak ardı etmeyiniz. Çok kolay bir mantığı vardır. Benzerlik kısmını görünüz. Şuradan hemen düzenleyelim. Benzerlikten kendimiz çıkartalım. Bak güzel arkadaşım. Şöyle bir tane üçgenim olsun. Üçgeni çizdik. Benzerlikte de mantığımız şu. Diyelim ki şuradaki doğrusalsa, şurası da doğrusal olacak şekilde ayarladık tabii. Öyle düşünün. Şuradaki benzerlik kısmı şöyle yapılır. Der ki kısa kolun uzun kola oranı şuradaki kısa kenarın uzun kenara oranı gibi düşünebilirsiniz. Burası x olsun, burası y olsun. O halde x'in x artı y'ye oranı eşittir. Burası a olsun, burası b olsun. A'nın b'ye oranı. Buradan giderseniz inanılmaz kolay. Ciddi söylüyorum, inanılmaz kolay olacak. Bakınız. Başlayalım. Benden A'nın on iki olduğu durumda diyor. A'mız kırk sekiz. Tamam, A'nın on iki olduğu durumdan dolayı A'yı böyle çektim. Şuranın kaç olduğunu bilmiyorum. Burası soru işareti. Ama buranın on iki olduğunu kendi soruda vermiş.
Bak sevgili arkadaşım, burayı bilmiyorum. Diyorum ki burası x hocam. Kabul. Burası x olsun. Çünkü ne kadar geldiğini ilerlediğini bilmiyorum. Benzerlik şu vermiş olduğumuz üçgeni yan yatırmış, gördün mü? Kısa kenarın yani x'in neye oranı? Uzun kenar oranı üç ile on beş arasındaki mesafe. üç ile on beş arası kaç yapar? on iki santim yapmaz mı? on iki birim yapmaz mı? on iki eşittir. Kısa kenarın yani burası kaç birimmiş? on iki birimmiş. on ikinin neye oranı? Şuradaki uzun kenar oranı. kırk sekiz oranı. Sadeleştirelim isterseniz şurayı. Burayla burayı sadeleştirdim. bir bölü dört. İçler dışlar çarpımı dört x eşittir on iki. Her iki tarafı dörde böldüm. on iki bölü dörtten x'in karşılığı üç yaptı. X'imiz üç olduğunda üçten üç ilerle soru işaretinin karşılığı kaç olacaktır? altı. Yani A'nın on iki olduğu durumda B'nin karşılığı altıymış. Hocam peki C'yi nasıl bulacağız? E bir denklem vermiş. Yerine koy. C eşittir. A'mız on iki değil mi? üç çarpı on iki. B'yi biz bulduk. dört çarpı altı bölü eşittir on iki. Buradaki ifade otuz altı. otuz altıya diyor ki yirmi dört ekle diyor. Bulunan sonucu on ikiye böl. Yani cevap altmışı on ikiye bölmektir. altmışı on ikiye böldüğünde C kaç çıktı? beş çıktı. altı ile beşi topladın. Cevabımız on bir yaptı. Yine aynı mantık. Üzüm bahçesinde bulunan yüz elli kilogram üzüm pekmez yapmak için kullanıldığında kalan üzüm, kalanı gösteriyor. Ne yapıyormuş? Üretilen pekmez miktarı arasında doğrusal bir bağıntı varmış. Buna göre bu üzüm bahçesindeki üzümlerden on litre pekmez üretildiğinde, bak pekmez üretilen pekmez bura. O halde buraya onu koyuyorum. Dikkat. onu buraya koydum. Şöyle on olsun. Burayı bilmiyorum ki. Burası da kalsın. X olsun. Buradaki kalan üzüm miktarını soruyor. X'i bulacağız. Şimdi buraya dikkat edin sevgili gençler. Bu sefer de yan yatırmış. Hocam şöyle yapamaz mısın? Yaparım. Dik olan kısımdan da yaparım. Şöyle yan yatmış kısımda istediğin kadar. Yeter ki şöyle bir üçgen elde et. Hadi buradan yapalım. Kısa kenarın yani yüz elli. Burası x olunca aradaki mesafeyi buluyorsunuz ha. Aman direkt x demeyin. Arada ne kadar varsa. yüz elli ile x arasında kaç birim vardır? yüz elliden x'i çıkartırsın. Bölü. Uzun kenara oranı yüz elli ile yetmiş arası. yüz elliden yetmişi çıkardım. seksen birim eşittir. Şuraya geldim. Kısa kenarın kaç? Burayı biliyorum zaten. Şurası on birim. Tamam. Uzun kenara oranı. Direkt burası. Şuradaki mesafe. Burayla burası yirmi beş santim. Sadeleştirelim. beşe böldüm, beşe böldüm, beşe böldüm iki, beşe böldüm beş. İçler dışlar çarpımı yapalım isterseniz ya da sadeleştirip yapın, hiç fark etmez. Ben içler dışlar çarpımı yapıyorum. beş ile yüz ellinin çarpımı yedi yüz elli, beş ile x'in çarpımı beş x eşittir seksen ile yirminin ikinin çarpımı yüz altmış. Gönder buraya, gönder buraya. yedi yüz elliden yüz altmış çıkarsa ne olur? altı yüz elli, altmış daha çıkardım.
beş yüz doksan dedim. O halde beş yüz doksan eşittir beş x. Her iki tarafı beşe böleceğim. beş yüz doksan bölü beş. O da eşittir altı yüzü bölsem yüz yirmi. Onu da bölsem iki. yüz on sekiz yapacaktır. X'in karşılığı yüz on sekiz. X'e yüz on sekiz yapalım. Bakalım bizden ne istiyor? Diyor ki kalan üzüm miktarı. E kalan üzüm miktarı zaten X'in kendisi değil mi? O halde cevabın E şıkkı yapacaktır. Yine doğrusa grafik de demiş bisikletin sekiz saat boyunca aldığı yol zaman göre değişimi verilmiş. Bu bisikletin dördüncü saat. Bakınız. ikiye kadar ayrı bir şey, ikiden sonraki ayrı bir şey. O halde ben buradakini şöyle bir dördüncü saati buraya çizdim. dördün karşılığında şurası çıktı. Bakın buradaki üçgeni şuraya göre düşündüğümüzde burası ayrı bir üçgen, burası ayrı bir üçgen yapacak. Sevgili gençler bakalım şurayı bir çizdiğin zaman tamamlarsan üçgeni göreceksin. Bakın üçgeni gördünüz mü? Hocam bu bilmiyorum, x olsun. Hemen başlıyorum. Kısa kenarın, şuradaki kısa kenarın arasındaki mesafe büyükten küçük çıkar iki birim. Uzun kenara oranı sekiz ile iki arası kaç birim? altı birim. Tamam. Buraya geldim. Kısa kenarın burası ne yapacaktır? Buraya dikkat. X ile on iki arasında x eksi on iki birim bölü uzun kenara oranı yetmiş iki ile on iki arası altmış birim. O halde burayı sadeleştirelim isterseniz. Bakın bununla bu sadeleşsin bir bölü üç. altmışı çarpın ya da altmış ile üçü sadeleştiririm hocam diyenlerde de yanlış değil. Doğru yolda devam ediyorum. Burayı yazdığımda ne yapacaktır? Burası altmış eşittir üç x eksi ne yapıyor? üç x eksi otuz altı. Bu tarafa attım. üç, otuz altıdan doksan altı. doksan altı eşittir üç x. Her iki tarafı üçe böldüm. X eşittir doksan altı bölü üçten. O da eşittir otuz iki yapar. Yani bulmuş olduğum cevabım otuz iki. Neyi soruyor? dördüncü saatin. dördüncü saatin sonunda otuz iki. Hocam on iki eklemeyecek miyiz? Hayır. on iki zaten iki için ayrı geldi. Burası iki ile dört arasında yirmi geldi. on iki, yirmi daha otuz iki geldi. Ben de onun yerine direkt dördün karşısındaki değerin otuz iki olduğunu görüyorsam cevaba da otuz iki demiş olacağım. Haydi bakalım bir sonraki soru. Bak güzel arkadaşım. Bunda da hocam ikili olursa ne yapacağız? Benzerlik biraz daha böyle yanlış değil. yüzde yüz doğru ama bir şey görselleri birbiriyle karıştırabilirsin. Bu ikililerde de şöyle yapalım. Orkide gül bitkileriyle belli bir zaman aralığında boy uzunluklarını göstermiş. Ne yapın biliyor musunuz? Bu sıfırken dikildi. on iki santim oldu. Kaç yılda? iki yılda. Bir yıldaki halini bulun. on iki iki yılda gerçekleşiyorsa bir yılda on iki bölü ikiden altı santim. Bir yıldaki uzama miktarı. Yılda altı santim. Orkideye gelelim. Orkidenin haline dikkat. Orkide dikkat edin ha, burası direkt on iki olmaz. on iken diktin, üzerine on iki oldu. Kaç uzadı? iki santim uzadı. iki santim kaç yılda? iki yılda. O halde bir yılda ne kadar uzayacaktır? bir santim uzayacaktır. Şimdi bakın denklemi kuruyorum. Gülün denklemi. Gülün denklemi ne? Başlangıcımız kaç? sıfır. Tamam. Yılda ne kadar uzuyor? altı santim. altı santim. Kaç yıl uzayacak? Bilmiyorum. T yıl. altı T.
Orkidenin denklemine geçiyorum. Orkide denklemi. Devam ediyorum. Orkideyi kaçla başlattın? on santimle başlattın. Yılda ne kadar uzuyor? bir santim. O zaman T yıl geçerse bir T kadar uzayacaktır. Şimdi bu denklemlerden sonra soruya geliyorum. Bitkiler dikildikten kaç yıl sonra gülün boyu yani sıfır artı altı T, altı T neyin boyunun? Orkidenin boyunun on artı T'nin kaç katı olacakmış? iki katı olacakmış. Buyurun denklem. Buyurunuz yirmi artı iki T eşittir altı T'dir. altı T'nin yanına iki T'yi gönderirsem altı T'den iki T çıkarsa dört T eşittir yirmi yapacaktır. T'yi yalnız başına bıraktım. yirmi bölü dört o da eşittir beş. Dikkat. Şimdi soruya dikkat edin. Şöyle diyelim. Bazen şöyle sorabilirler. Eşitlendikten kaç yıl sonra iki katı olur derse iki yılda eşitlendi. beş olabilmesi için üç yıl. Cevap üç olurdu. Ama dikildikten sonra dediği için ikisi aynı anda sıfırda diktim. Dikildikten sonra deyince bulduğun cevap beştir. Bu ikisine dikkat edeceksin. Şimdi geldik buradaki ifade. Ö S Y M soruluk dediğimiz yer var ya. A, B ve C kalite plastik tabakları bulunduğu bir market rafında aynı kalite plastik tabakların ağırlıkları eşitmiş. Tamam. Ağırlıkları eşit. Altını bir çiz. Sonra bu tabakların toplam ağırlığına göre dağılımı bu. Bütün ağırlık, toplam ağırlık dediğine göre bunu unutmayalım. Toplam ağırlık. Toplam ağırlık yazalım. Ne olduğunu unutmayınız. İkincisi neymiş hocam? İkincisi de ikinci grafik sayılarına göre. O halde burada her birinden kaç tane sayı varmış? Sayılarını da buradan bulabiliyoruz. Sevgili gençler, o halde işlemlere başlayalım. Aynı kalitedeki plastik tabaklarının ağırlıklarının eşit olduğunu da unutmayalım. A, B, C kalitelerin ağırlıkları T A, T B, T C olduğuna göre sıralayınız. Neyi sırala? Her birinin ağırlığını. Diyorum ki ben de şurası ağırlık olduğu için buradaki bir dereceyi bir tez, e, hesap edelim. Kaç olacaktır? Bununla bunun toplamı kırk sekiz artı yüz yirmi eşittir yüz altmış sekiz. üç yüz altmıştan yüz altmış sekizi çıkartacak olursam yüz altmışını çıkarsam iki yüz, bir de sekiz çıkardığımda yüz doksan iki derece. Şuranın karşılığı yüz doksan iki derece. Bu bir. Buraya geldim. doksan. İkinci taraftan yüz elli ile toplayalım. Bu açı değerleri bulmazsak işimiz zor. Çünkü buralar hepsi ama hepsi lazımdır. iki yüz kırk yapar. üç yüz altmıştan da iki yüz kırkı çıkartacağım. Dolayısıyla yüz yirmi derece burası yapacaktır. Bana bir oran sorduğu için ne yapalım biliyor musun? X, Y de diyebilirsiniz. Biraz önce söyledik ya, bunlar ayrı ayrı. Hocam sayısal olarak direkt sayı versek olur mu? Oranı sorduğu için hiçbir sıkıntı yok. Şöyle ki diyorum ki elimde toplam üç yüz altmış gramlık üç yüz altmış gram X de diyebilirsin ha, sıkıntı yok, üç yüz altmış X. Ben buradan üç yüz altmıştan gidiyorum. C'den yüz doksan iki gram var demek. B'den kırk sekiz gram var demek. A'dan da yüz yirmi gram var demek. Geldim buraya. Burada da sayısal olarak A'dan sayılardan üç yüz altmış tane olursa Y diyebilirsin buna da. üç yüz altmışı ben kafama göre verdim. Oran dedim tekrar. yüz elli tane A var demektir. doksan tane C var demektir.
yüz yirmi tane de B var demektir. Tamam, bu da güzel. Şimdi her birine bakıyorum. A'dan gidiyorum. A'mız neydi? yüz yirmi gramdı. Kaç tanesi birleşmiş yüz yirmi gram olmuş? yüz elli tanesi. Her birini bulabilmek için toplam gramı sayıya böldüğümde bulacağım. otuza böldüm dört, otuza böldüm beş. dört bölü beş. Her birinin ağırlığı. Bu kadar gram. B'ye geliyorum. B'ninki kırk sekiz gramdı. B'yi yazalım. kırk sekiz gram. Kaç tanesi kırk sekiz gram oluşturmuş? B'nin olduğu yer neydi? yüz yirmi mi? yüz yirmi tanesi hocam. O halde yüz yirmiye böldüm. Sadeleştirelim. on ikiyi gördüm ilk etapta dört. on ikiye böldüm on. Daha da sadeleştirelim. iki bölü beş grammış. B'nin her birinin ağırlığı iki bölü beş. C'ye geldim. C'de de son noktamız. C'den toplam ağırlık C nereydi? yüz doksan iki. yüz doksan iki gram. C'ye bakıyorum doksan gram. Bu ifade tam sayı bileşik kesir olduğu için fazla da olsun, yine de gösterelim. Bu ifadeyi ikiye böldüm kırk beş. ikiye böldüğümüzde ne yapacaktır? altmış dört mü? Evet, altmış dört yapıyor. O halde daha da bölebilir miyiz? Bu ifadeyi bölebileceğimiz kadar bölebiliriz. İşlemlerden sonra da çıkartabiliriz. altmış dört yapmıyor mu acaba ya? iki, ikiye böldüm değil mi? Çok özür ya. üçe böldüm kafamda. O halde ikiye böldüğümüzde ne yapacaktır? doksan altı mı yapacaktır? doksan altı kırk beş. Bu ifade. üçe böldüm otuz iki. üçe böldüm on beş yaptı. otuz iki bölü on beş. Sevgili gençler bakın dört bölü beş yaklaşık sıfır virgül sekiz. iki bölü beş sıfır virgül dört. Bu otuz iki bölü on beş iki tam nokta nokta bilmediğim bir şey. Her birinin ağırlığını soruyor. Buna göre hangisi daha ağır? C olan daha ağır olacak. C olan daha ağır. Sonra hangisi gelecek? A olan daha ağır gelecek. Sonra da B olacak. Cevabımız da dolayısıyla E şıkkı olacaktır. Bakalım bir sonrakinde. Hatta şöyle bakalım, zor kısma geldik mi? Tamam. Şimdi yaklaşık yirmi beş dakikalık falan olsun dedim ama yirmi sekiz dakikayı buldu. Bence diğer videoda geri kalan bu iki taneyi ve aynı zamanda zor seviyeyi de devam ettiririz, bitiririz. O halde son videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun sevgili arkadaşım. İnşallah son noktayı da diğer videoda yirminci yirmi birinci videoda yapıyoruz ve kendimizi hakikaten ama hakikaten tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kal.